Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ أَنْعَمَ اللّٰهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Sadakallahul azim. Ve bellagana Resuluhul Kerim. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Aziz ve muhterem din kardeşlerim, Allah'ımıza sonsuz hamdü senalar olsun. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine olsun inşallah. Rabbim ümmeti Muhammed'i içinde de bizleri görünür görünmez kazalardan, belalardan, şer, musibet, afatlardan, her türlü felaketten, fitneden, fesattan, fasıktan, münafıktan Rabbim hepimizi korusun, muhafaza eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, dünyada yaşarken, Müslümanlar olarak dünyada yaşarken tek gayemiz Allah ve Resulünü sevmek olmalı. Okuduğum Nisa suresi ayet 69'da Rabbimiz buyuruyor ki, kim Allah'a ve Resulüne itaat ederse, işte onlar Allah'ın kendilerine lütuflarda bulunduğu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salih kişilerle beraberdir. Bunlar ne güzel arkadaştır. Bu lütuf Allah'tandır. Bilen olarak Allah yeter. Amenna ve sıddık. Başta ne dedik? Yaşarken dünyada gayemiz Allah ve Resulünün sevgisi olmalı. Ayet-i kerimede Rabbimiz ne buyuruyor? Dünyada yaşarken ahiretteki mükafat olarak ahiret arkadaşı, cennet arkadaşı. Tabi gayemiz, asıl gayemiz, asıl amacımız cennete girebilmek olmalı. Dünyadaki asıl mücadelemiz ahirette cennete girebilmek. Cennete girmek koşuluyla Bu ayet-i kerimedeki cennet arkadaşlarıyla beraber olunacak. O zaman gayemiz ne olacak? Gayemiz, amacımız, çalışmamız dünya hayatında yaşarken Allah ve Resulünü sevmek olacak. Sevmek derken değerli kardeşlerim, sevmek derken ben seni çok seviyorum. O da ben de seni çok seviyorum. Yani sadece böyle sözle, lisanla değil. Ya Rabbi ben seni çok seviyorum. Ey Allah'ın Resulü ben seni çok seviyorum. Yani bunu söylemekle iş bitmiyor. Muhterem kardeşlerim. Allah ve Resulünü sevmek, Allah ve Resulünün yoluna gitmek. Yani Allah'ın emirlerini gücümüz neye yetiyorsa o şekilde uygulamak. Sevgi bu. Yoksa yaşantıda Allah ve Resulü yok ama Allah'ın peygamberi çok seviyorum. Yaşantında yoksa Allah ve Resulü, bu nasıl sevgi olacak? Muhterem kardeşlerim. Şimdi diyelim ki bir arkadaşın var. Arkadaşına diyorsun ki ben seni Allah için çok seviyorum. Ama o sevgiyi ispatlayacak hiçbir hareket yok sende. Adam sana nasıl inanacak? Nasıl güvenecek sana? Ve üstüne üstlük ben seni çok seviyorum diyor. Arkadan o arkadaşın ne yapıyor? Kuyusunu kazıyor. Onun aleyhinde hareket ediyor. Ona düşmanlık yapıyor. Yüz yüze geldiği zaman çok sevdiğini söylüyor. Ama arka planda onun olmadığı yerde, onun olmadığı zamanda ne yapıyor? Onun aleyhine hareket ediyor. Şimdi böyle sevgi olur mu? Yüzüne karşı seviyorsun ama ayrıldıktan sonra ona tuzak kuruyorsun. Bu nasıl sevgi? İşte değerli kardeşlerim, Rabbimize karşı da Allah'ım ben seni çok seviyorum. Sabahtan akşama kadar 1000 defa, 10.000 defa Allah'ım ben seni çok seviyorum desek ama sabahtan akşama kadar Allah'ın emrettiği işleri uygulamasak bu sevgi boşa gider. Demek ki değerli kardeşlerim, sevgi ispat gerektirir. Lafla olmaz. Seviyorsan ispatla. Ayet-i kerimede de Rabbimiz وَمَنْ يُطِعِ اللّٰهَ وَالرَّسُولَ, Allah'a ve Resulüne <clears throat> itaat edin.
İtaat edin. Bak, sevin demiyor. İtaat edeceksin. Zaten itaat ettiğin zaman onun başı ne oluyor? Sevgi oluyor. İtaat etmezsen sevmediğin bir şeye itaat eder misin ya? Şimdi hanımına diyorsun ki ben seni çok seviyorum. Öbür taraftan eğer sen hanımının dediklerini yapmadığın zaman sana ne diyecek? Ne? Sahte sevgi. Ha, bak. Bak abi ne diyor? Sahte sevgi diyor. Çünkü niye? Hanımı diyecek ki ya sabahtan beri seviyorum, seviyorum, seviyorum. Bunu ispatlayacaksın kardeşim. Sadece seviyorum demek de olur mu? Bak kul bile, kul kul arasında, kendi arasında bile değerli kardeşlerim, sevgiyi ilan etmeni istiyor. İlan. Nasıl? Sokağa çıkıp da ben seni çok seviyorum. Böyle değil. Nasıl ilan edeceksin? İşte onun istediği şekilde hareket edeceksin. Değil mi abi? Halle. Bravo. Muhterem kardeşlerim, Allah ve Resulünün sevgisi bütün sevgilerin üzerindedir. Bütün sevgilerin üzerindedir. Peki kul Rabbini sevdiğini nasıl ilan edecek? Bir, imanın şartları kaç? 6 değil mi? Âmentü billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil âhiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teâlâ. Vel ba'su ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Allah ve Resulünün sevgisinin ilanı imanın şartlarıyla başlar. Allah'ın varlığına, birliğine, tek olduğuna iman edeceksin. Bunu ne yapacaksın? Kalben tasdik edeceksin. Ve bu şekilde de İslam'a girmiş olacaksın. Ve Allah'ın koymuş olduğu kıstasları sadece beni sevmen yetmez diyor Allah Teala. Hani birileri diyorlar ya, ya işte ayeti uygula, hadisler çok önemli değil diyenler var ya. Bak bu adamlara karşı muhterem kardeşlerim çok dikkatli olalım. Cenab-ı Hak diyor ki bana olan sevgin yetmez.
Ne yapacağız? Habibimi de seveceksin. Ne diyor? Ve men yuti'illâhe, Allah'a itaat et. Bitti mi? Bitmedi. Ayet devam ediyor. Ve Resul. Rabbimiz buyuruyor ki Habibime de itaat edeceksin. Niye? Niye? Şimdi Allah-u Teala mesela örnek namazı emrediyor değil mi? Namazı kılacaksın. Muhterem kardeşim, kılacaksın. Kılar mısın? Yok. Kılacaksın. Emir bu. Kur'an-ı Kerim'de onlarca ayet-i kerimede namazı kılacaksın. Akimis salate. Namazı kıl. Bak ayet-i kerimede namazı kıl. Kılacaksın. Namazı kılar mısın? Rabbimiz ey yarattığım kullarım namazı kılar mısınız? Değil. Akimis salat. Namazı kılacaksın. Emir mi? Emir. Bitti. Şimdi adam bunu duyuyor. Kabul etmese imansız olur. Kabul ediyor, imanlı oluyor. Kabul etmek yetiyor mu? Yetmiyor. Allah-u Teala kılacaksın diyor. Uygularsan, yani namazını, beş vakit namazını kılarsan, işte Allah sevgisi bu. Sevgi bu değerli kardeşlerim. Ben Allah'ı senden daha çok seviyorum. Hadi oradan. Allah benden daha çok seviyormuş. Nasıl seviyor? Seviyorsun. Allah'ın emrettiği uygulamalar var mı? Yok. Ne olacak? Ama kalbim temiz. Bak şimdi. Bize ayetler, hadisler kalp temizliğinin abdestten geçtiğini, gusülden geçtiğini söylüyor. Sen abdest almazsan, namaz kılmazsan kalbin nasıl temiz olacak? Muhterem kardeşlerim. İşte ve men yuti'illah, Allah'a itaat edin. Allah emretti. Emirlerden bir tanesi namaz. Böyle binlerce emir var. Değil mi değerli kardeşlerim? Bu emirleri uygularsan Allah'ı seviyorsun demektir. Uygulamıyorsan senin sevginde bir sıkıntı var demektir. Yetmedi diyor Allah-u Teala. Yetmedi. Ve Resul, Habibimi de seveceksin. Neden? Bak burada burası çok önemli değerli kardeşlerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i ve bütün peygamberleri, onlar Allah'ın elçisi ya. Ne için gönderiyor? Ne için gönderiyor? İnsanlığa örnek ve önder olmak için gönderiyor. Örnek ne demek örnek? Peygamberlerin yaptığı bütün hareketler Allah'tan aldığı emirler değil mi? Uyguluyor mu? İşte örnek oluyor. Örnek oluyor. İnsanlar toplum içerisinde yaptığı hal ve hareketlerle ne yapıyorlar? Örnek oluyorlar. Yanlış hareket yaparsan yanlış örnek oluyorsun. Doğru hareket yaparsan doğru örnek oluyorsun. Muhterem kardeşlerim.
Mesela bir baba evlat düşünün. Baba evlat düşünün. Şimdi mesela zaman zaman böyle sorular geliyor, sıkıntılı insanlar geliyor, dertlerini paylaşıyor. Hocam diyor, ben diyor bir türlü diyor çocuğa diyor işte şunu yaptıramıyorum, söylüyorum, söylüyorum, anlatamıyorum falan filan. Peki diyorum, sen bunu çocuğa söylerken bu söylediklerini kendin yapıyor musun? Orada duruyor. Orada duruyor. Yapamıyor, yapmıyor, yapmıyor. Yapamıyor değil de yapmıyor. Diyorum ki bak, yapmadığın zaman ne yapıyor? O çocuk seni örnek alıyor. Örnek alıyor. Sen yapmadığın zaman ne kadar çocuğa baskı yaparsan yap, çocuk sana diyecek ki bu söylediğin madem doğru bir şeyse sen niye yapmıyorsun? Sen şimdi namaz kılmıyorsan çocuğuna namaz kıl diyebilir misin? Diyebilir misin? Diyemezsin. Baba sen niye kılmıyorsun diyecek. Demek ki örnek olmak önemli. İşte peygamberler önce örnek oldular. Allah'tan gelen emirleri ne yaptılar? Kendileri uyguladılar. Kendileri. Namaz ayeti geldi. Oruç ayeti geldi. Zekat ayeti geldi. Peygamberimiz Cebrail'den bunu aldı ve insanlara anlattı. Anlatırken kendi uygulamasaydı ashab-ı kiram demezler miydi ki ey Allah'ın Resulü, sen güzel söylüyorsun da bunu sen niye uygulamıyorsun? İşte onun için önce kendisi uyguladı, örnek oldu, sonra anlattı, önder oldu. Muhterem kardeşlerim, <clears throat> bunun için önemli. Bakın bir örnek vereyim size. Şimdi az önce dedik, Kur'an-ı Kerim'de namazla alakalı emirler var. Binlerce emir var. Kur'an-ı Kerim'in başından sonuna binlerce emir var. Allah-u Teala'nın bunları uygulayın, bunları uygulamayın diye emirler var. Örnek veriyoruz. Namazla alakalı gelen ayetlerin hiçbir tanesinde muhterem kardeşlerim, sabah namazı 4 rekat, ikisi sünnet, ikisi farz. Öğle namazı 10 rekat, 4'ü sünnet, 4'ü farz, ikisi son sünnet. Bu vakitlerin sünnetini, farzını nasıl olacağını ayet anlatmıyor. Kılın diyor namazı. Namazı kılın. Peki biz nasıl sabah namazını kılıyoruz? 2, 2, 4 rekat. Nasıl 10 rekat öğleni? 8 rekat ikindiyi? 5 rekat akşamı? 13 rekat yatsıyı vitirle beraber. Nasıl kılıyoruz? Nasıl? Peygamberimizden görüyoruz. Oradan alıyoruz. Ya. Demek ki peygambersiz din olmaz. Muhterem kardeşlerim. Adam diyor bana ayet yeter. Nasıl kılacaksın namazı? Sana ayet yeterse nasıl kılacaksın bu namazı?
Ha, onun da kolayını bulmuşlar. Yıllarca milletin beynini bulandırmak için yok namaz 3 vakit, yok namaz 2 vakit dediler ya. Diye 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 geldiler. Allah'tan ki Allah seslerini kesti. Niye? Kimisi öbür tarafa giderek, kimisi burada tokatı yiyerek oturdular yerlerine. Namaz nasıl üç vakit oluyor ya? Anlatıyor. Ey diyor, hacda diyor, Arafat'ta diyor. Bak şimdi cem olayı var ya, birleştirme olayı. Ya kardeşim bu millete Arafat'ta hacıların öğlenle ikindiyi, akşamla yatsıyı birleştirerek cem etmesini 3 vakite indirip namaz 3 vakittir diyecek kadar ne olduklarını söylemiyorum buradan. İnsan o kadar küçülür mü ya? Küçülür mü? Allah orada kolaylık tayin etmiş. Arafat'taki giden kardeşlerimiz bilirler. Ne kadar sıkıntı yaşanıyor orada. O 2 gün Arafat'a çıkıp Arafat'tan dönmek 2 gün ne kadar sıkıntılı olduğunu gidenler biliyor. Allah Teala orada kulların namazlarını eksik bırakmasın diye öğlenle ikindiyi cem ettiriyor, akşamla yatsıyı cem ettiriyor. Birinde Arafat'tan Müzdelife'ye hareket var. Çok yoğun bir mesai var orada. <clears throat> Orada insanlar ikindi namazını kaçırmasınlar diye birleştiriyor Allah Teala. Ama orada kılmayın demiyor, ikisini birleştiriyor. Akşam yatsıyı da yine aynı şekilde Müzdelife'de Mina'ya taş toplama mevzusunda orada da bir sıkıntı var. Zaman sıkıntısı, meşakkat. Orada da Allah kolaylık vermiş.
Başka yerde de cem takdim var mı hocam?
Yani mecbur kalırsan. Ama bugünkü yolculuklarda adam buradan uçağa biniyor, gidiyor mesela. Seferi olayları var mesela.
Meşru olan başka meşru yok değil mi?
Yok. Yok. Yani değerli kardeşlerim, namaz 5 vakittir. Bunu kılacağız. Nasıl kılacağız? Peygamberimizden öğrenerek. Ne diyor Efendimiz? Benden ne gördüyseniz onu alın diyor değil mi sahabelere? Ve onlardan da bize kadar intikal ediyor. Oradan ne görürsek, ne duyarsak biz onu aldık, öyle yürüyoruz yolda. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. İşte bu ihdinas sıratal müstakim değerli kardeşlerim, bu ayet-i kerimedeki ve men yuti'illâhe ve resul, Allah ve Resulünün yoludur. Fatiha suresini okuyoruz ya, İhdinas sıratal müstakim. <clears throat> Bak şunu da söyleyelim değerli kardeşlerim. Fatiha suresi o kadar büyük bir sure ki Allah Teala emrettiği 5 vakit namazın içerisindeki bütün rekatlarda Fatiha'yı okuyacaksın diyor. Niye? Mana itibariyle büyük. Mana itibariyle büyük.
Onun da manasını vererek bitirelim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Bak, hamdla başlıyorsun. Er-Rahmanir-Rahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın. Bak, Esma'yı zikrediyorsun. Maliki yevmiddin. Din gününün sahibi, mahşer gününün sahibi. Cenab-ı Hakk'ı ne yapıyorsun? Methü sena ediyorsun. Ya Rabbi, Rahman ve Rahim olan sıfatınla Ya Rabbi sana sığınıyorum. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Yalnız Allah'a ibadet eder ve yalnız ondan yardım isteriz. Şu güzelliğe bak ya. Ne diyor? Diyor ki ne isteyeceksen Allah'tan iste, kuldan istersen keyfine göre hareket eder. İster verir, ister vermez. İster bugün verir, ister bir hafta sonra verir, ister bir ay sonra verir. Ama Allah'tan istersen <clears throat> direkt istiyorsun. Adam <clears throat> dua etmiş Allah'a, Ya Rabbi şu sıkıntımı gider Ya Rabbi. İnsanlara söylemeye utanıyor. Allah-u Teala da bir başka insana diyor ki kalk diyor falanca yere git diyor. Orada birisi var, onun ihtiyacını gider. O da kalkıyor, gidiyor. Bir bakıyor ki orada birisi oturuyor. Konuşuyor, dertleşiyor. Ne ihtiyacın var? Al ihtiyacını. Ondan sonra döndükten sonra tabii diyorlar ki ya nasıl oldu bu iş? Sen adamı görmedin, tanımıyorsun. Bu adam sana nasıl intikal etti? Çünkü <clears throat> ne yaptı adam? Kainatın sahibinden istedi. Senin de sahibin, benim de sahibim. <clears throat> Türkiye'nin de sahibi, dünyanın da sahibi. <clears throat> Ondan istedi. O da ne yaptı? Başka bir kulunu ona yönlendirdi. Ne diyor, ne güzel. Sıkıştığın zaman Rabbinden iste. Senin o ihtiyacını Allah-u Teala bir başka yarattığı kuluna tedarik ettirir. Bu iş bu kadar basit. Biz onun için İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, yalnız Allah'a sığınırız, ondan yardım isteriz. İhdina sırat-ı müstakim, sırat-ı müstakim yolundan gideriz. Nedir o? Kur'an'ın yolu. En sonu çok önemli. Ya Rabbi bize nimet verdiğin kullarından eyle, azap ettiğin, gazap edeceğin kullarından da muhafaza eyle. Böyle bir Fatiha suresiyle günde 5 vakit namaz kılan kardeşlerim, kıldıkları bütün namazlarda Allah-u Teala bu manayla Allah'a yöneliyorlar. Rabbim ibadetlerimizi kabul ve makbul eylesin. Maddi manevi sıkıntılarımızı selam ismi şerifiyle selamete tebdil eylesin. Birliğimizi, beraberliğimizi, İslam kardeşliğimizi daim eylesin. Bizi birbirimize düşürmek isteyen, tuzak kuran fitne odaklarına Rabbim fırsat vermesin. Onların planlarını, düşüncelerini kendi başlarına geçirsin. Allah hepimizin yar <clears throat> ve yardımcısı olsun.
Kelime-i şehadetle bitirelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek cümlemize böyle kelime-i şehadet, kelime-i tevhid, iman, Kur'an ile çene kapamak nasip eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.